Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Norway Chess iki bin yirmi iki turnuvasının üçüncü gün maçları geride kaldı ve üçüncü gün maçlarındaki en enteresan maçlardan bir tanesi de Magnus Carlsen ile Teymur Radjabov arasında oynanan maçtı. Bu turnuvaya gerçekten hamlelerden daha çok süreler damga vuruyor arkadaşlar. Çünkü e, Magnus Carlsen süresini biliyorsunuz çok rahat kullanan ve çok hızlı hamle düşünen bir oyuncu ama rakipleri için bunu söyleyemeyeceğiz. Genellikle ki Vahap Şanal da bu e, Magnus'un e, verdiği sıkıntıdan nasibini almış bir oyuncumuzdur. Gerçekten e, Allah kimseyi yani düşürmesin diyelim. Gerçekten de Magnus süresini çok rahat kullanıp rakibini süre konusunda çok sıkıntıya sokan bir şampiyon. O yüzden de Radjabov süre konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşadı ve oyun sonunda öyle şeyler oldu ki arkadaşlar, gerçekten de bu analiz videosunu bizi çekmeye iten mevzulardan bir tanesiydi. Maç analizine geçmeden önce lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı, Hayatımız Satranç Instagram sayfası takip etmeyi unutmasınlar. Ve beyazlarda Magnus Carlsen üçüncü gün maçına D dört tercihiyle başlıyor. Siyahlarda Radjabov ise at F altı ile yanıt veriyor. C dört E altı hamlelerinden sonra at F üç hamlesi geliyor ve arkadaşlar anti-Nimzoid varyantına girileceği de belli oldu. Siyahlar Nimzoid yapmak isteyecekti fakat herhangi bir şekilde G altıya fırsat bulamadan D beş geldi. G üç hamlesinden sonra ise fil E yedi oynanmış oldu. Açıkçası ne Nimzoid ne de anti-Nimzoid konusuna çok fazla hakim değilim. Çünkü D dört açılışları çok fazla e, hakim değilim arkadaşlar. Ama Stockfish analizleri ve diğer kitap analizlerinden, kitaplardan yardım alarak sizlere bu şekilde bir analiz sunmaya çalışıyorum. Fil E yedi hamlesinden sonra ki kaldı ki fil E yediden daha agresif olan bir fil B dört hamlesi de vardı ama Radjabov fil E yedi tercih etti. Fil G iki fiyancettosundan sonra ise rok rok hamleleri geldi ve şimdi siyahların doğru hamlesi D alır C dört. D alır C dört hamlesinden sonra burada beyazların birçok tercihi olabiliyor. Özellikle at D iki, vezir C iki tercihleri daha çok gündemde oluyor. Beyazlarda Magnus vezir C iki ile piyona basmayı tercih etti. Siyahlar elbette ki bu piyonu korumaya çalışabilir ya da korumayıp taş gelişimine devam edebilir. Korumak istediler ve B beş sürüşüyle korundu. Biliyorsunuz arkadaşlar herhangi bir şekilde vezir gambitinde D dörtlü açılışlarda eğer verilen C dört piyonunu geri almak istiyorsak ve siyahlar da B beş sürüşüyle koruyorsa koruduğu taşı tehdit etmek için A dört sürüyoruz. O yüzden dolayı da beyazlar A dört sürdü. Burada siyahların güzel bir B dört hamlesi vardı arkadaşlar. B dört hamlesiyle birlikte ne yapıyorlardı aslında? Sen bu piyonu al, sıkıntı yok ama benim bu piyonum dursun. İşte ilerleyen zamanlarda fille, atla işte iyice ben bu piyonu muhafaza altına alacağım ve bir piyon tarafından da rahatsız edilmeyecek bu B dört piyonu. Aynı zamanda B dört piyonunun görevi de atın gelişim yerlerini kapatıyor olması olacak. Bu nedenden dolayı bir B dört hamlesi vardı ama fil B yedi tercih edildi Radjabov tarafından ve fil B yedi ile birlikte fil G iki fiyancetto'suna karşı bir fiyancetto oluşturulmuş oldu. A alır B beş hamlesiyle şu anda Beyazlarda Magnus az önce vermiş olduğu C dört piyonunu bu sefer B beşten geri aldı ve C dört piyonunda saldırısına devam etti. A altı sürüşünden sonra bir de o piyonu alıyor A altı ile. At çarpı A altı hamlesinden sonra ise şu anda bir eşitlik var fakat C dört piyon da alınabiliyor beyazlar tarafından ve aslında siyahlar bir piyon verip karşılığında taşlarını geliştirmiş oldu. Vezir alır C dört ile birlikte Magnus bir piyon öne geçti. Ki arkadaşlar bu öne geçtiği piyon da B piyonu olarak dikkatimizi çekiyor. Fil C beş hamlesiyle dedik ya siyahlar bir piyon verdi ama taşlarını en aktif yerlere tempolu bir şekilde koyacak. Şimdi fil C beş ile birlikte vezir C üç döndü ve önce bir C beş hamlesi. Buna da arkadaşlar alınabilir fakat alındığı zaman kenar atı çok güzel gelecek ya da fil çok güzel gelecek. O nedenden dolayı almayı fil F dört oynamayı tercih etti. Fil F dört yerine ne vardı? Fil E üç gibi bir hamle de yapılabilirdi. Fil F dört de aynı, fil, e, fil E üç de aynı, bir sıkıntı yok. Ve buna da arkadaşlar siyahlar bir tempo daha çekiyor ve at E dört'e ver vezir diyor. Vezir C birlere kadar dönüyor ki arkadaşlar vezir C ikiden yolculuğa çıkmıştı. C ikiden sonra C dörtteki piyonu almıştı. Daha sonra fil tarafından tehdit yiyince ne yapmıştı? Geri üçüncü hamlesinde C üçe kaçmıştı ve şimdi dördüncü hamlesinde C üçten C bire kaçmış oldu. Vezire dört tempo birden çekmiş oldu siyahlar bir piyon fedasıyla. Daha sonra hamle sırası siyahlardaydı ve siyahlar şimdi C alır D dört ile birlikte dedi ki C hattını ben kendi lehime açmış oldum ve vezirim de o noktada. At alır D dörtten sonra ise burada bir at C beş hamlesi gündeme gelebilirdi. Kenardaki A altı atı çok fazla işe yaramıyordu. Hem de diğer merkez atı olan E dört atını rahatlıkla koruyabilecekti. Ama siyahlarda Radjabov at A'dan C beş yapmak yerine at E'den C beş yapmayı tercih etti ve bu ilk küçük hata olarak Radjabov'un hanesine yazıldı. Bu arada Radjabov bu hamleleri yaparken çok fazla çok fazla çok fazla düşünürken Magnus çok rahat rahat bu hamleleri yapıyor ve şu ana kadar yapılan hamlelerden sonra Radjabov'un iyiden iyiye süresi geriye doğru düşmüş oluyor. Fil alır D beş kırışmasından sonra vezir alır D beş ve vezirin de artık yeri çok iyi. Burada iki tane hamle gündeme gelebiliyor. Fil E üç ve kale D bir hamleleri. Arkadaşlar aslında iki hamlenin de amacı üç aşağı beş yukarı aynı. Nedir amaçları? Kale D bir hamlesiyle atla açarak tehditler ya da bu tehditlerin olmasından dolayı rakibe bazı hamleleri yapmak e, zorunda bırakmak rakibi. Yine fil E üç hamlesinde de mantık aynı. Bu sefer C beşte bulunan atı açarak tehditler vesaireler olacak. O yüzden dolayı hatta hamle sıralamaları da değişebilir. Yani önce fil E üç kale D bir ya da önce kale D bir daha sonra fil E üç oynanabiliyordu. Burada beyazlar fil E üç oynamayı tercih etti. Magnus tercihi oldu. Vezir B yediye B iki piyonu şöyle bir bakış attı ve vezirini merkezden kurtarmış oldu. Ki arkadaşlar özellikle şu anda B iki piyonunun maçın kaderini değiştirecek bir piyon olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü B piyonu e, beyazların önde olduğu piyon.
Ve aynı zamanda geçer piyon. Ama aynı zamanda yalnız, yani izole, ayrık piyon. Yani beyazlar eğer B piyonu korumayı başarırsa oyunu büyük ihtimalle kazanacak. Siyahlar ise B iki piyonu ya yok etmedi ya da önüne engel çekmedi arkadaşlar. Tabii ki ilerleyen zamanlarda. Beyazlar at D iki oynuyor ve son kalan atını da geç de olsa geliştiriyor. Kale A'dan C sekiz, kale ile vezir aynı hizaya getirdi siyahlar tarafından ve açarak tehditler aranacak birazdan. Vezir B bir ile bunun önüne geçildi ve dedi ki ben vezirimi herhangi bir şekilde açmazda ya da açarak tehdit e, menzilinde istemiyorum dedi Magnus. At B dört hamlesinden sonra atların şimdi çok kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Vezir kanadındaki siyah taşların yapısına baktığımız zaman fil, at, at, vezir, kale, hemen hemen tüm taşlar gelişmiş ve atlar ilerleyen zamanlarda elbette ki fırsat verilirse D üçten mesela birbirlerini korur vaziyete gelecekler. At dörtten F üçe oturdu ve iki at da birbirini şimdi korur vaziyete geldi beyazlar tarafından. Vezir B beş ile E iki, siyahlarda Recepov hiç durmak bilmiyor ve bu sefer E iki istiyor. Sakince kale E birden piyon korunmuş oldu ve kale F'ten D sekiz arkadaşlar. El insaf diyoruz, başka bir şey demiyoruz. Yani siyahların bütün taşları müthiş bir şekilde gelişmiş durumda. Elbette ki siyahlar bir piyon geride ama taşlarını da muhteşem yerlere oturtmayı başar diyebiliriz. Taş dengesi çok güzel, taşların koordinasyonu çok güzel ama beyazlar için aynı şeyi söyleyemeyiz. Elbette ki şu ana kadar yapılan hamlelerden sonra oyunda eşitlik olduğunu da söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Beyazlar bir puan, bir piyon önde olmasına rağmen. Şah F bir, şah F birin amacı şah E ikiyi tutsun, kale özgür kalsın ve kale C bire gelsin. Mantık bu. H altı ile bir tane hava deliği açıldı çünkü bir arka sıra matı dediğimiz mat tehlikesi vardı. H altı hamlesiyle birlikte aynı zamanda G beş karesi de korunmuş oldu peşin peşin. Ve şimdi beklenen kale C bir hamlesi geliyor. Beyazlar elbette ki artık kırışmaları gidip oyun sonuna tek piyon üstünlüğüyle girmek istiyor ve Magnus'un sözünü hatırlayalım. Hafif üstün oyun sonu kazanılır. Hafif üstün bir şekilde oyun sonuna girmek istiyor. Fil F sekiz yani bir bekleme hamlesi diyebiliriz. Burada işte arkadaşlar artık e, rakibin fil F sekiz hamlesinden sonra aslında şöyle bir yorum yapabiliriz rakibe. Süresi az ve artık çok fazla bir saldırı opsiyonu ve hamle opsiyonu yok. Ama beyazların var. Kale A üçten kale C üçe getirerek C beşteki ata bir hücum düşünülebilir miydi acaba diye de merak ediyorum. Çünkü niçin? Eğer kale A üçten daha sonra C üçe getirirsek artık bu at açmaz olacak. Elbette ki siyahlar önlem alacak da açmaz olacak. Yani atı kaldıramayacak herhangi bir yere. Kaldırırsa eğer kale düşüyor. Eğer alırsa da arkadaki batarya kalesiyle alınıyor. O yüzden rahatlıkla atla falan filan Vezirle saldırılabilirdi diye düşünüyorum. Yapılmadı kale A üç hamlesi ve at E dört hamlesi yapıldı. Yani kale A üç, kale C üç sonra at E dört yapılabilirdi. Bu arada arkadaşlar burada siyahların bir tane çatalı var. At B üç çatalı. A Magnus bunu görmedi mi derseniz de elbette ki gördü ve bu e, taş kazandıran bir çatal değil. Zaten siyahlar at B üç oynamışlar. Hemen kale alır C sekiz. Şimdi siz diğer kaleyi almak gibi bir hata yaparsanız diğer kalede düşüyor. O yüzden kale alır C sekiz almak zorundasınız. Ve şimdi de önce at C üçten ver veziri. Vezir B yediye kaçtıktan sonra da sakince kale A dört. Ve arkadaşlar burada duralım. Siyahların artık taşlarının eskisi kadar aktif olduğunu söyleyemeyiz. Ve aynı zamanda beyazların taşlarının eskisi gibi zayıf olduğunu söyleyemeyiz. Artık gelişimde de bir eşitlik gelmiş oldu ve beyazlar hala bir piyon üstünlüğünü koruyor. Yani oyun beyazlara doğru gidiyor sanki, değil mi? Burada arkadaşlar bir tane fil C beş hamlesi yapılarak hiç değilse kötü diyebileceğimiz fille iyi diyebileceğimiz filin kırışılması ve vezir kanadında bir rahatlama, siyahların lehine bir rahatlamaya gidilebilirdi. Ama at D beş oynamış ve işte arkadaşlar belki de en ciddi hatalardan bir tanesi. Tabii ki o kadar büyük bir hata değil ama üstünlüğü ibreyi yavaş yavaş Magnus'a veren hamlelerden bir tanesiydi. Çünkü burada iki at e, vezir kanadında e, B iki piyonunu en fazla durduracak taşlardı ve bu atlar kırışılacak şimdi. At alır D beşten sonra vezir alır D beş. Şimdi ise hamle şah G iki. Şah G iki hamlesiyle herhangi bir şekilde vezirin D birlerden tehditleri e, bırakılmış oldu. Çünkü arkadaşlar e, az önceki tehdit de ciddi bir tehditti aslında. Kale inmek istiyordu. Gerçi fil var ama hani e, kalenin C bir tehditleri, vezirin D bir tehditleri, birden fazla siyah tehdit vardı. O yüzden bunlardan tek bir hamleyle sıyrılmış oldu aslında ve taşlarını savunma yapmak zorun, e, zorunda hissetmeyecek artık Magnus. O yüzden şah G iki oynandı. Vezir C altı hamlesinden sonra ise kale istek altında zaten dümdüz. Buna da kale A yedi ile beyazlarda Magnus yedinci yataya kalesini getirmiş oldu. Birazdan arkadaşlar vezir de yavaş yavaş A altılara geldiği takdirde artık piyon sürüşü için hiçbir sıkıntı kalmayacak. Fil de çaprazdan çok güzel destekliyor. At olası bir atak durumlarında da sahnede olacak. Mesela at E beş gibi ver veziri, ver F yedi gibi kaleyle birlikte ciddi atak fikirleri var. Buna G beş de yanıt veriyor siyahlarda e, Radjabov. Yani bu hamleyle birlikte arkadaşlar bu G beş hamlesini yapıp da saate bastıktan sonra Radjabov'un dört saniyesi kaldı. dört saniye.
Düşün, Magnus'un birçok, yani çok çok fazla süresi vardı. Rejepov'un dört saniyesi kalmıştı. Yani bundan sonraki hamleleri dört saniye kala yaptı hep Recepov. Vezir D üç oynandı, at istendi, at C beşe çok hızlı kaçtı ve vezir istendi. Vezir C dörde geldi. Şimdi fikir at E beşten tehditler falanlar filanlar var. Buna da vezir B altı ile ver kaleyi dedi. Çok hızlı oynandığı için ben de hızlı söylüyorum. Buna da beyazlar hem kalesini korumak için hem de vezirini güzel bir noktaya çekmek için vezir A iki oynadı, kale korundu. Vezir C altı hamlesinden sonra ise şimdi B dört ile at istek altında. At D yediye kaçtı ama kötü bir hamleydi. Normalde atın B yediye kaçması lazımdı. At D yedi ciddi manada kötü bir hamle ve oyun artık beyazların diyebiliriz. Buna da B beş sürüşü geliyor arkadaşlar. E B beş piyonu boş değil mi? Alamıyor mu? Alamıyor arkadaşlar. Normalde veziri D altıya kaçması lazım. Peki alsa ne oluyordu ona bakalım. Eğer ki almış olsaydı geçmiş olsun. At D dörde geliyordu. Ver vezir diyordu. Veziri hem kaçıp hem de atı koruyamıyordu. O yüzden kale atı yiyordu arkadaşlar. O yüzden o piyon alınamadı ve vezir D altı oynandı. Çok hızlı oynandı ve son hamlesiydi bu siyahların. Çünkü vezir A altı hamlesinden sonra gelmiş geçmiş olsun arkadaşlar. Artık beyaz piyonu durdurmak için en azından siyahlar bir alet feda etmek zorunda kalacak. Aksi takdirde piyon çok rahatlıkla vezire çıkacak arkadaşlar. O yüzden dolayı da zaten ne oldu? Siyahlar oyunu kaybetmiş oldu. Magnus, şu anki dünya şampiyonu Magnus Carlsen gerçekten de adaylar turnuvası öncesinde rakiplerine dedi ki siz adaylar turnuvasında yarışabilirsiniz ama eninde sonunda benim ağıma düşeceksiniz. Geliyorum, bakın süre yönünden ne kadar sıkıntıya giriyor insanlar, ona göre kendinizi iyi hazırlayın diye de bir göz kırpmış oldu. Ve Magnus Carlsen'le Recepov maçını sizler için analiz etmiş olduk. Bir sonraki videolarda görüşeceğiz ama lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı, Hayatımız Satranç Instagram sayfasını takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki çalışmalarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç yerlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.